Marmaray İstasyonu'na çeviriyoruz. Sözü vakit kaybetmeden TRT Haber muhabiri Köksal Gökçe ve konuğuna bırakıyoruz.
Teşekkürler Anda Özmen. Evet, 2 saat kaldı tarihi projenin açılışına ve burada da heyecan giderek artıyor meydanda. Özellikle izlemeye gelen vatandaşların sayısı giderek artıyor. Burada gazeteciler gerçekten bu tarihi ana tanıklık etmek ve en güzel fotoğrafları almak için bekleyişlerini sürdürüyorlar ve tabii yetkililer de, özellikle törene katılacak yetkililer de yavaş yavaş geliyor. Yani şu ana kadar bakanlardan ve tabii yetkililerden, üst düzey yetkililerden Başbakan ve Cumhurbaşkanı özellikle bekleniyor. Onlardan onların törene kısa süre kala buraya gelmesi bekleniyor. Biz bu tarihi projenin Türkiye için ve bölge için önemini konuşmaya devam ediyoruz. Konuğumuz tabii bu konuda uzman, doçent doktor Sayın Mustafa Sinan Yardım, Yıldız Teknik Üniversitesi'nden. Uzmanlık alanı tam da bu konu. Uzmanlık alanı taşıma, trafik, otopark, karayolu ve tarihi yarımadanın ulaşım problemleri üzerine de kendisi bir çalışma yaptı. Değil mi siz hocam?
15 yıldır takip ediyorum bölgeyi.
15 yıldır o bölgeyi takip ediyorsunuz.
Evet.
Tam da sizin konunuz.
Evet.
1860'ta Sultan Abdülmecid tarafından düşünülen, daha sonra Sultan Abdülhamit döneminde gündeme gelen, Cumhuriyet'in ilk yıllarında da birçok şekilde taslak olarak konuşulan proje nihayet son 9 yıldaki çalışmayla artık tamamlandı ve bugün hizmete açılıyor.
Evet. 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 Evet.
Öncelikle siz yayın öncesi bir noktanın altını çizdiniz. Biz senede çok kısa aralıklarla bir raylı sistem yapsaydık bugün İstanbul'un sorunu çözülmüş olurdu dediniz.
Evet.
Onu bir kere daha seyircilerimize anlatır mısınız?
Tabii, tabii. Ben öğrencilerime şunu söylüyorum. Cumhuriyet ilan edildiği yıldan itibaren her sene İstanbul'a yarım kilometre, bir değil yarım kilometre metro yapılsaydı bugünkü İstanbul farklı olurdu. İstanbul'un ulaşım, toplu taşıma kültürü farklı olurdu. Bugün daha değişik bir İstanbul'da yaşardık. O yüzden kent içi ulaşımda, metropolitan alanlarda mesele hep toplu taşımayla çözülmek durumunda. Marmaray'ın muhtemelen benden önce uzmanlar konuştular.
Oraya geleceğim.
Evet.
Siz Marmaray projesi inşaatı başlamadan ve bugüne gelinmeden önce yaptığınız çalışmalarda acil ihtiyaç neydi? Marmaray tarzı bir proje miydi? Neydi? Bir onu önce seyircilerimize paylaşalım.
Şimdi yaklaşık ben 15-20 yıldır çalışıyorum. 15 yıldır da tarihi adayla alakalı çalışıyorum. Hatta 98'de tarihi Yarımada'nın acil trafik problemleri için çözüm önerileri diye bir projede de o dönemde çalışmıştık.
Görev aldınız. Evet.
Tabii tabii o konuyla alakalı çalışmalarımız, yayınlarımız var.
O zaman şu ortaya çıktı. İstanbul'da trafik, ulaştırma ağır yatırımlar yapmaktan önce bir yönetilmesi icap ediyordu.
Evet.
Yönetim.
Bugün iyi yönetiliyor mu?
Bugün yönetilmeye başlandı.
Evet.
Yani Büyükşehir Belediyesi bunu anladı. Yaklaşık bir 10-15 yıldan beri bunu anlamış durumdalar. Trafik artık yönetilmeye çalışılıyor. Zaten akıllı ulaşım sistemleri diye bir konu açıldı artık günümüzde. Belediye de bu konuyla alakalı ciddi çalışmalar yapmaya başladı.
Şimdi büyük kentlere baktığımızda uzun vadeli fizibilite çalışmaları yapılıyor, projeksiyonlar yapılıyor. Kentlerin ihtiyaçları belirleniyor.
Evet.
Ona göre de ulaşım altyapıları şekilleniyor.
Evet, evet.
Aslında 15 senelik ve 20 senelik bir tarihi siz verdiniz ancak o tarihe kadar büyük şehirlerde özellikle bu tür makro projelerle ilgili çok yoğun bir altyapı çalışması yapılmıyor muydu Türkiye'de?
Yapılıyordu fakat daha doğrusu Türkiye'deki temel mesele anlayış meselesiydi. Ben 1997 yılında İstanbul'da yapılan ulaşım Nazım Planı çalışmasında projede çalıştım. Başbakanımız o dönemde Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. Benden önce konuşan hocamız Mustafa Ilıcalı ile beraber çalıştık. O dönemde ciddi olarak, acil olarak ve çağdaş olarak ele alındı. Aslında bugünkü bu çalışmalar o 1997 ana planının sonuçlarıdır.
Bir parçası.
Evet.
Evet.
Yani dünden bugüne hemen düşünülmedi bu şey.
Olmaz.
İlk ciddi büyük yaklaşım o dönemde yapıldı. Daha sonra revizeler oldu. Olacaktır. Bu normaldir. Türkiye planlı büyüme dönemine girdi artık. Yani bunun evet.
Sayın Hocam, bu tür projelerde temel nokta nedir? Siyasi kararlılık mı? Merkezi yönetimle yerel yönetimin uyumlu çalışması mı? Finans mı yoksa hepsi birlikte mi?
Temel mesele bütünlük, bütün olarak bakıp bütünü işletmek.
Evet.
Tek taraf olmaz. Yani o dönemde maalesef bazı çekişmeler vardı. Hatırlıyorum. Merkezi hükümet ve yerel yönetim farklı partilerdendi. İstanbul'un o dönemde ciddi olarak 300 ya da 500 tane otobüse ihtiyacı vardı. Merkezi hükümet mesela buna sıcak bakmıyordu.
Hı hı.
Fakat beraber çalışmaları her zaman şehrimizin lehinedir. Bugün bunun faydalarını da zaten görüyoruz. Ama bir temelde şöyle bir şey var.
Hı hı.
Biz trafikle alakalı bir 3E kuralından bahsederiz. Engineering, iyi bir mühendislik çalışması olması lazım. Education, iyi bir eğitim olması lazım. Bu da yeterli değil. Enforcement, iyi bir denetim olması lazım. Son yıllarda bir de 4. E'yi koydular. Environment, çevreyle alakalı.
Hı hı.
O yüzden bütün bakmak lazım. Tek taraflı bir şey bugün artık geçerli olan bir yaklaşım değil.
Evet, şimdi gelelim Marmaray'a. Ortaya çıkan bu tarihi proje, 153 yıllık rüyanın gerçekleşmesi. Bahsettiğiniz o bütünlüklü bakışı ortaya koyuyor mu? Onu yansıtıyor mu?
Koyuyor. Onun bir parçası kesinlikle buna güzel bir örnek. Bu ulaştırma mühendisliği mahfillerinde yıllardan beri hep konuşulur, edilir ve bugün artık tatbik sahasına girmiş durumda. Onun bir parçası. Çünkü bu proje bir taraftan kent içi ulaşımla alakalı bir proje. Bir taraftan şehirler arası ulaştırmanın bir parçası. Bir taraftan da Ülkeler arası, uluslararası ulaştırmanın bir parçası. Yani bu tarzda bir şey. Bunun içinde yolcu taşımacılığı var. Kent içi yolcu, kentler arası yolcu. Bir de yük taşımacılığı var. Bu çok dile getiriliyor mu bilmiyorum. İşin yük ayağı da ciddi rahatlamalara vesile olacak.
Bu yük derken yük trenleriyle birlikte.
Yük trenleri, ayrıca bu Marmaray'ın uzatıldığı, yani Gebze tarafında ve Halkalı tarafında uzatıldığı hatlar, onların etki alanları vardı.
Hı hı.
Buralarla alakalı konteyner taşımacılığı bile, yani kombine taşımacılıkta bile etkili olacaktır bu.
Hocam şunu da sormak isterim. Ben merak ediyorum. Birçok seyircimiz de merak ediyordur. Şimdi Orient Express gelip Türkiye üzerinden gitti. Birçok romana, birçok hikayeye de konu oldu.
Evet.
Şimdi yine böyle Paris'ten çıkacak, Balkanları ve Avrupa'yı ve Balkanları geçecek bir tren. İstanbul'a gelip İstanbul'dan doğuya yol alabilecek mi Marmaray hattı üzerinden?
Tabii. Kesinlikle. Bu projenin esprilerinden bir tanesi de odur. Tarihi İpek Yolu dediğimiz güzergahı canlandırma iddiası da var. İki kıta arasında bir kesinti vardı. Bu sağlanmış oldu. O dediğiniz mesele de böylelikle hallolmuş olacak.
Şimdi efendim Üsküdar'la Sirkeci arasında aslında bir taraftan deniz ulaşımına çok ihtiyaç duyulan Harem Sirkeci hattı, diğer taraftan yolcu taşımacılığına ihtiyaç duyulan özellikle vapurların sık sık çalıştığı bir bölge.
Evet. Evet. Evet.
Öte yandan daha sonra buna paralel olarak bir tüp geçit motorlu araçlar için. Bu açıdan baktığınızda Marmaray'ı benzer projeler arasında nereye koyuyorsunuz? Marmaray diğer benzer proje, örneğin Manş Tüneli projesi var ya da Japonya'da yüklenici ülkelerden biri olan Japonya'da birçok projeler var.
Tabii. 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 Tabii.
Siz Marmaray'ı nereye koyuyorsunuz?
Şimdi bir kere birinci madde Marmaray interkontinental bir projedir. Yani kıtalar arası.
Yani kıtalar arası.
Evet, evet. Böyle bir şey yok.
Dünyada interkontinental olan tek proje.
Evet, evet. Manş Tüneli
Kıta içi.
İngiliz kıta içi sayılır. Orası İngiltere'ye bağlı. Zaten orada bazı sıkıntılar yaşandı. Avrupalılar uzun mesafelerde tünellerde gitmekten çekiniyorlar herhalde. Bildiğim kadarıyla işletmeci firmanın zarar ettiği bilgileri gelmeye başladı.
Hı hı.
Orada bir sıkıntı var. Şimdi dünyada bu yöntemle yapılan yaklaşık son 20 yıldan beri 100 kadar proje var. Bizim projemiz son dönemde batırma tüp tekniğiyle yapılan iyi projelerden bir tanesi. Ve canlı bir hatta, hakikaten ihtiyacı olan böyle gürül gürül bir hatta yapılıyor.
Hı hı.
O yüzden önemli bir proje.
Şimdi kentin ana akslarından birinin üzerine aynı zamanda kurulmuş bir proje.
Evet.
Şimdi bir taraftan İstanbul'un Anadolu yakasından Avrupa yakasına geçişte de yine o kuzey-güney hattındaki ana ulaşım aksları üzerindeki o noktalarla irtibatının olduğu, bağlantısının olduğunu da görüyoruz. Bu planlama çerçevesine baktığınızda Marmaray İstanbul'a ne katacak?
Marmaray İstanbul'a çok şey katacak. Bir kere geçişlerde süre kısıtı ortadan kalkacak.
Trafikten belli miktarda taşıt çekilecek.
Trafik ne şekilde rahatlayacak? Hemen onu sorayım ben size.
Trafik şöyle, temelde şöyle rahatlayacak. Ben kendimden bir örnek vereyim isterseniz. Ben 2 sene önce kafam bozuldu, arabamı sattım. 2 yıldan, 2,5 yıldan beri toplu taşımayla.
Hı hı.
Buraya gelirken Hırka-i Şerif'ten çıktım. Otobüsle Eminönü'ne geldim. Oradan motorla buraya geldim. Buradan da buraya yürüdüm. Bu metropollerde normal bir davranış olması lazım.
Evet.
Arabaya binmek, illaki arabaya gelmek buraya anormal bir davranış. Anlamsız bir davranış. Çünkü benim için temizlik ve zamanın bir değeri var. Bu önemli.
Hı hı.
Ben bunun bilincinde olan bir insan olduğum için bakın bu kıyafetle, takım elbise, ayakkabılarım boyalı bu şekilde buraya toplu taşımayla gelmekten imtina etmedim.
Evet.
Pek çok kişinin böyle davranması lazım. Marmaray'ın temel şeyi, esprisi bana göre bu toplu taşımayı kullanma sürecini hızlandıracak. Çünkü toplu taşımayı kullanmak bir yaşam tarzıdır, bir alışkanlık meselesidir. Bunu bu şekilde, bu kıyafetle, yani eskiden fakirler toplu taşımayı kullanırdı, zenginler kullanmaz. Hayır, böyle bir şey yok artık. Bunun örnekleri artık İstanbul'da çok fazla.
Hı hı.
Bir arkadaşım vardı, Acarkent'te oturuyor. Gelir durumu yüksek. Galatasaray maçlarına Ali Sami Yen'e giderken Acarkent'ten 4 Levent'e arabasıyla geliyordu. Orada arabasını park ediyordu. Metroya biniyordu, maçını seyrediyordu. Aynı yolla geriye gidiyordu.
Evet.
Bunun artık normal olması lazım. Bunda çok tartışılacak bir şey yok.
Şimdi Eminönü'nde, Üsküdar'da trafikte çok yığılmalar olurdu zaman zaman. Özellikle köprü geçişlerinde ve Harem'de. Bu açıdan baktığınızda kıtalar arası bu trafik geçişi nasıl rahatlayacak?
Rahatlayacak şöyle, şimdi Tarihi Yarımada'da en son Nisan ayında bir araştırma yaptık. Ben 15 yıldır düzenli olarak veri topluyorum. Marmaray'ın kapasitesi yaklaşık saatlik 75 binlik bir kapasite var. Tarihi Yarımada'ya otomobillerle ya da karayolu taşıtlarıyla giren taşıt sayısı da ana hatlarıyla aynı mertebede.
Hı hı.
Tabii şunu söylemiyorum, bu kapasite onu karşılayacak değil ama bu kapasite yavaş yavaş oradan bir şeyleri kemirecek. Onu az, evet, yavaş yavaş emecek.
Evet, onu emecek.
Ve de sabah İETT Genel Müdürümüzün bir konuşmasını takip ettim. Hat boyunca besleme hatları, yeni otobüs hatları ortaya koymuşlar. Bunlarla bunlar beslendikçe insanlar otomobil kullanmamaya başlayacak.
Hı hı.
Bu bir süreç. Hatta yeni bir şey var işte, İspark Otopark fiyatlarını düzenliyor. Yani farklı bölgelerde farklı otopark fiyatları koyuyor. Tarihi Yarımada'da belli bölgelerde yüksek, bu da makul, mantıklı. Yani vatandaşlarımız bunu anormal görmesinler. Otomobilleriyle oraya artık gitmeyebilirler çünkü artık seçenekler var.
Hı hı.
Bizim İstanbul'da en çok sıkıntımız şuydu. Bize seçenek verilsin, biz kullanalım diyordu vatandaş.
Evet.
Ve seçenekler azdı. Son yıllarda belediye bunu da gördü, seçenekleri artırmaya başladı. Bu seçenekler çeşitlendikçe benim gibi insanlar artık otomobillerini yavaş yavaş trafiğe çıkartmamaya başlayacaklar. Yani iyi bir sürecin başlangıcıdır Marmaray. Yani Marmaray sihirli bir değnek değildir. Fakat inanın önümüzdeki 2 yıla, 3 yıla, 5 yıla, 10 yıla bakınız ve bu Marmaray pek çok şeyde anlayış değişikliğine sebep olacak bir projedir. Ben temelde böyle görüyorum.
Anlayış değişikliğine sebep olacak. Hemen dilerseniz bir Marmaray'ın şu anda açılışı yapılan bu 13.6 kilometrelik hattı üzerindeki istasyonlarından kısaca bahsedelim. İlk istasyon Kazlıçeşme'de ve İstanbul'un simgesi erguvanlarla renklendirildi ve kaz motifleriyle süslendi. Yani Marmaray'ın her istasyonu farklı dekore edildi. Bu da Marmaray projesi yapılırken aslında tarihe ne kadar saygı duyulduğuna bir ifadesi.
Evet.
Yedikule Arkeo Parkı'nın hemen yanında yer alan ve bir transfer merkezi gibi çalışacak Yenikapı istasyonu ise arkeolojik eserlerin replikalarını ve resimlerinin sergilendiği bir müze istasyon gibi çalışacak. Sirkeci istasyonu tamamen yer altında kazılan tünelde yer alıyor ve bir tünel istasyon gibi.
Evet.
Burada ise Tarihi Yarımada ve Gülhane Park'la uyumlu bir konsept işleniyor. Denizin hemen kenarında şu anda bulunduğumuz yerde yer alan Üsküdar istasyonunda da yine turkuazlar süslenmiş durumda. Buranın hemen uzağında yine bu yakada olan Ayrılık Çeşme istasyonuna ise İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı tarafından sanat yapıları konuldu ve konulacak. Evet, bir konuğumuz daha şu anda yanımıza geliyor. Hemen konuğumuzu alalım. Efendim sizi bu tarafa almak isterim. Bu tarafa alayım efendim.
Buyurun efendim.
Buyurun efendim. Zeynep Hanım hoş geldiniz. Biz sizi hep proje müdürü olarak bugüne kadarki demeçlerinizi aldık.
Merhabalar.
Yine şu anda çok heyecanlı bir gün gerçekten. Ve TRT Haber kanalında şu anda canlı yayındayız. Siz projenin başındaki isimlerden biri olarak gerçekten büyük emek verdiniz. Öncelikle tebrik ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Nasıl bugüne gelindi? Neler söylemek istersiniz? Heyecanınızı paylaşmak ister misiniz?
Evet, çok heyecanlıyız, çok gururluyuz. 2003 yılından 2013 yılına kadar süren bir macera bu. Ve hep hani basında da söyleniyor, 150 yıllık bir rüyanın gerçek olması. Kişisel olarak da ben bütün sürecin başından sonuna kadar içinde olduğum için bence bunun haklı gururunu taşıyorum ve çok mutluyum.
Size biz daha önce aslında siz kamuoyuna da bu konuda açıklama yaptınız. Marmaray ne kadar güvenli? Özellikle hem depremsellik açısından, çünkü Marmaray'ın çok yakınında olmamakla birlikte ancak güneyinde bir fay hattı geçiyor.
Fay hattı var, doğru.
Ama İstanbul'da sonuçta bu fay hattı geçiyor. Sayın Bakan'ın bir demeci vardı. Hepimizin yüreğine su serpen ve İstanbul'un en güvenli yerlerinden biri Marmaray demişti.
Evet.
Siz bu projede büyük emek veren birisi olarak, bir yetkili olarak Marmaray'ın güvenliği konusunda neler söylemek istersiniz?
Evet. Sayın Bakan gayet güzel ifade etti. Şimdi bu projenin güvenlikle ilgili bacaklarından sadece bir tanesi depremsellikle ilgili olan alınan önlemler ama sadece bununla kısıtlı değil.
Evet.
Ben önce deprem sordunuz, depreme cevap vermeye çalışayım.
Lütfen buyurun.
Şimdi İstanbul hakikaten büyük sismik risklere haiz bir bölge ve özellikle Marmaray'ın yaklaşık 20 kilometre açığından geçen Kuzey Anadolu fay hattı var ki bu aktif bir fay ve deprem üretme ihtimali büyük bir fay. Ancak şimdi tünel yapıları zeminle beraber hareket eden yapılar olduğu için deprem anında aslında en güvenli yapılardan.
Evet.
Ama tabii hani her şey bununla sınırlı değil. Bizim özellikle Boğaz tüp geçişimiz için çok ağırlıklı, çok yoğun zemin araştırma etütleri yapıldı ve bu etütler sonucunda topografya ve zemin jeolojisi tespit edildi deneylerle. Ve sonucunda basında yine böyle bir tip problemler gündeme getiriliyor. Sıvılaşma riski olabilir denilen bir zeminle karşı karşıya gelindi ve burada çimento enjeksiyonlu özel basınçlı kolonlar yapıldı.
Evet.
Yani zemin bir nevi sertleştirildi, kayaya dönüştürüldü.
Sertleştirelim. Biz Marmaray'ın bir anlamda aslında denizin altında bir kayalık gibi bir zemin içinden geçtiğini söyleyebiliyoruz.
Evet, yani şöyle bir şey, Marmaray deniz tabanının üstüne oturmuyor aslında.
Oturmuyor.
Deniz tabanında açılan bir hendeğin içine oturuyor.
İçinde.
Ve deniz topografyasında, deniz dibinde herhangi bir seviye farklılığına yol açılmadı.
Açılmadı. Bunun altını özellikle çizelim.
Özellikle çiziyorum. Çünkü bu balık göçleri ve evet ekolojik denge açısından böyle bir özel şey de var.
Sayın seyircilerimize,
Soru işareti.
zira İstanbul Boğazı'nda kuzey güney yönünde bir akıntı da var.
Doğrudur.
Bu açıdan Marmaray'ın aslında İstanbul'un ekolojik yapısına hiçbir olumsuz katkısı yok.
Hiçbir olumsuz katkısı olmadığı gibi ben şunu da söylemek istiyorum. İnşaat sırasında dahi bu tüp elemanlar indirilirken çok uzun süreli balık göçlerini izleme raporları hazırlandı ve bunlar 9 Eylül Üniversitemizde birlikte yapıldı ki ekolojik dengeyi bozmamak adına, türbidit dediğimiz bulanıklığa sebebiyet vermemek için ve belli dönemlerde izin verildi inşaatın yapılmasına. Neyse şimdi daldan dala atladık. Bu hendeklerin içerisinde indirildi ve daha sonra üstü kapatıldı Boğaz tüp geçiş elemanlarının.
Depremle ilgili de yaklaşık 7.5 moment büyüklüğünde ki hocalarımız bunun 9 şiddetinde, çünkü hep şiddet konuşuluyor, 9 şiddetinde bir depreme de dayanabilecek güçte olduğunu ifade ediyorlar.
Evet. Orada birçok aşamada bazı testler, bazı çalışmalar yapıldı. Onları da bizimle paylaşmak ister misiniz?
Evet, şimdi depremsellikle ilgili olarak bütün geçmişte oluşan, vuku bulan deprem haritaları incelendi. Bununla ilgili de arazi respons spektrumları denilen bir takım veriler hesaplandı ve bunlara dayanarak da bu parametreler kullanılarak tasarımlar gerçekleştirildi. Ve burada amaç şu, hiçbir şekilde can ve mal kaybı olmayacak ve sistem en kısa zamanda tekrar işletmeye açılabilecek. Yani fonksiyon kaybına da izin verilmiyor.
Aynı zamanda Marmaray'ın altında bir erken uyarı sistemi tarzında bir sistemin de olduğu söyleniyor.
Doğrudur. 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 Bu tüp elemanlar içerisine konulan sensörler marifetiyle depremsellik oluşacak herhangi bir hareket hemen Kandilli Rasathanesi'ne bilgi olarak iletiliyor. Bu da kumanda merkezi vasıtasıyla yapılıyor. Dolayısıyla burada da bir önlem alınmış oluyor.
Ya olası bir risk durumunda kumanda merkezi vasıtasıyla durum tespit edildiğinde ne kadar zamanda boşaltılır?
Durum tespit edilecek ve tren işletmesi bu çok seri olacak. Tren işletmesi de bir şekilde kontrol altına alınacak. Yani tüp kısmından trenlerin hemen tahliyesi sağlanacak.
Evet. Efendim Zeynep Hanım Marmaray Kontrol Müdürü ve en başından beri oradaki güvenlik risklerini en çok dikkate alan o ekibin de başında. Tabii bir de yangın ve olası su baskınları olma ihtimali olur mu?
Evet. Evet.
Yangın çıktığında bir tünelde diğerine geçiş nasıl olur? Ne tür önlemler alındı?
Tamam. Şimdi şöyle bir şey var. Bizim tünelimiz iki gözden oluşuyor.
Evet.
Ve herhangi bir tünelde herhangi bir acil durum vuku bulduğunda diğer tarafa, diğer tünele geçiş imkanımız var.
Evet.
Arada yangına dayanıklı kapılarımız var ve tünellerle ve duvardaki açılan bu kapılar marifetiyle yolcular bir tünelden diğer tünele emniyetli olarak geçebilecekler.
Nasıl kapılar var?
Bu birinci önlemimiz.
Ne kadar sürede örneğin bir
Bu şöyle, NFPA dediğimiz Kuzey Amerika Yangın Yönetmeliği var. İstasyonların 4 dakikada tahliyesi hedefleniyor. Tünel içerisinde de yine yolcuların 4 dakikada en yakın kapıya ulaşmaları sağlandı. Boğaz tüp geçişi içinde her 125 metrede bir, normal karadaki tünellerde de 200 metrede yaklaşık bu ara kaçış zonları oluşturuldu.
evet.
Ama bununla da yetinilmedi, onu da ilave etmek istiyorum. PFP dediğimiz pasif yangına karşı önlemi sağlayan özel bir tabaka var. Tünellerin içine spreyle diyeceğim, özel bir uygulamayla bu Belli bir kalınlıkta ilave bir önlem tabakası yapıldı. Yangın durumunda arka taraftaki betonarme yapısının zarar görmesini engellemek için. Bence bu da çok önemli bir uygulamadır.
Evet, kesinlikle çok önemli. Peki Zeynep Hanım, bu komuta kontrol merkezi Marmaray'ın nerede, hangi tarafta?
Evet, şimdi Marmaray projesinde ki 13.6 kilometrelik kısım için konuşuyoruz.
Lig bölümü, evet.
Ana kumanda merkezimiz Üsküdar'da.
Evet, bulunduğumuz bölgede.
Üsküdar istasyonunda, hatta şimdi işte arkamızda gördüğümüz istasyonun giriş katında, bir alt katında böyle bir ana kumanda merkezimiz var.
Proje tamamlandığında Gebze ile Halkalı noktasına ulaştığında, 76 kilometreye ulaştığında da merkez burası mı olacak?
Evet. Yok, merkez artık burası olmayacak. Merkezimiz Maltepe'de inşa halinde olan ana kumanda merkezi olacak. Bir de bunun bir yedeklemesi Halkalı'da olacak.
Evet. Şimdi tabii efendim hemen arka planda İstanbul Boğazı, kimi yerlerde derinlik daha fazla olmakla birlikte Sayın Hocam çok daha iyi bilir. Ancak Marmaray'ın geçtiği noktada 60 metrelerden söz ediyoruz.
Doğrudur, doğru.
Şimdi sevgili seyircilerimiz, Marmaray Tüneli'nin bulunduğu bölgede denizin dibine daldıklarında hiçbir şey görmeyecekler.
Evet.
Çünkü orada bir tünel falan yok. O tünelin üzeri kaplı, hatta 2-2,5 metrelik bir toprak olduğu söyleniyor.
Üzeri kaplı. Bazı yerlerde daha da fazla. Yani bunun 4 metrenin üzerine çıkan kısımları da var. Burada bir şey söylemek istiyorum güvenlikle ilgili.
Lütfen buyurun.
Şimdi Boğaz çok yoğun gemi trafiğine açık bir bölge. O yüzden büyük tonajlı gemiler de geçiyor. Bu büyük tonajlı gemilerden oluşabilecek çapa etkisine karşı da tünellerin her iki tarafına Armor Protection sistem dediğimiz çapaya karşı emniyetli özel kaya blokajlar yapıldı.
Hı hı. Evet. Şimdi efendim tabii o kadar derinlikte örneğin denizaltıların belli basınca karşı özel korumaları var.
Evet.
Yine belli bir derinliğe belli bir cihazla, bir araçla dalındığında da orada da başka önlemler var. Marmaray'ın bu kadar derinlikte o kadar yoğun basınca karşı ve olası su akıntılarına karşı ne tür bir şey önlemi var?
Şimdi Marmaray projesi bu batırma tüp tünellerinde üzerindeki hidrostatik basınca dayanacak şekilde zaten projelendirildi. Dolayısıyla böyle bir etki söz konusu değil. Yani proje kriterleri içerisinde alınan yüklerin içerisinde üzerindeki hidrostatik basınç da mevcut.
Bu güvenlik hesaplamaları yapılırken Manş Tüneli ya da Japonya'daki benzer tüneller, onların da oradaki veriler de çok dikkate alındı ve onun üstüne neler konuldu?
Evet. Şimdi bizim şartnamemiz, şartname diyeceğim, bizim aslında işveren gereklilikleri olarak geçiyor, şartname gibi değil. Son derece nasıl diyeyim, Türkiye'de uygulanmış diğer projelerin belki 2 katına, 3 katına çıkan Özel kriterler kondu bu şartnameye güvenlikle ilgili. Mesela işte yük katsayıları, ondan sonra güvence faktörleri gibi bir takım parametreler, bunlar uluslararası standartlara uygun olarak da yapıldı. Yani Türk standartları evet birinci adımdır ama bununla da kısıtlı kalınmadı. Özellikle Japon şartnameleri esas alındı ve EN dediğimiz Avrupa şartnameleri esas alındı.
Şimdi Marmaray projesi Türk mühendisi için aynı zamanda bir laboratuvar da oldu, bir çalışma ortamı oldu ve orada yeni deneyimler kazandılar. Şimdi Marmaray'ın biraz daha güneyinde motorlu araçlar için yeni bir tüp geçit projesi de gündemde.
Evet.
O proje sadece Türk mühendisinin çabasıyla hayata geçebilir mi sizce?
Evet, geçebilir tabii ki. Yani şimdi şöyle söyleyeceğim. Türk mühendisler olarak biz tabii burada çok şey öğrendik. Onun altını çizmek istiyorum. Ama bizim için değişik olan ve yeni olan bu projede batırma tüp tünel kısmıydı.
Evet.
Onun dışındaki karadaki TBM tünelleri gibi veya istasyon imalatları zaten Türk mühendislik firmalarının yıllardan beri başarıyla uyguladıkları sistemler. Bizim için hani know-how dediğimiz yeni olan şey batırma tüneldi. Bu konuda tabii ki çok bilgilendik. Bundan sonra böyle bir proje olursa artık Türk mühendisleri buna vakıf olacaklar diye düşünüyorum.
Projenin kontrol müdürü olarak keşke şunu da yapsaydık, o eksik kaldı diyebileceğiniz bir şey var mı?
Çok samimi olarak söyleyeyim, öyle bir şey düşünmüyorum. Yani bu şu anda açtığımız Marmaray dediğimiz 13.6 kilometrelik kesim için şunu da yapsaydık iyi olurdu diyeceğim bir şey yok. Şöyle ki mesela bu sadece batırma tünelden ibaret bir sistem değil. Bu çünkü İstanbul'un ulaşım projesi, ulaşım problemlerine bir çare olmak üzere gündeme gelmiş bir proje. Her istasyonda hemen hemen diğer raylı sistemlere ve diğer modlara da aktarma söz konusu. Mesela Üsküdar'da bu panelin arkasında Üsküdar-Ümraniye hattının inşaatı var. Bu 2 sene sonra bittiğinde İstanbul halkı bu sistemden entegre olma şansına sahip olacaklar. Yenikapı keza işte metro, bu Kuzey-Güney metrosu dediğimiz Taksim bağlantısına sahip olacak. O açıdan bizim gönlümüz rahat. Bir an önce halkımızın diyeceğim ve hepimizin hizmetine açılmasını bekliyoruz.
Bu arada kıyı emniyetine ait bir römorkör de hemen yanımıza yaklaştı. Niçin yaklaştı acaba? Yolcularım var, merak ediyoruz. Sayın Hocam, sizin bir akademisyen gözüyle Zeynep Hanım'a sormak istediğiniz bir nokta var mı?
Yok efendim, Zeynep Hanım gayet vuzuhla meseleyi izah etti. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Emeklerinden dolayı da teşekkür ediyorum.
Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Tebrik ediyorum efendim.
Bugünleri gördük, çok mutluyuz.
Zeynep Hanım, gerçekten büyük bir emek verdiniz, büyük bir çaba gösterdiniz.
Öyle.
Son olarak neler söylemek istersiniz? Bugün sizin gurur gününüz.
Evet.
Sayın Tahan da yayın konuğumuzdu. Onlar da gerçekten çok mutlulardı.
Evet.
Bir heyecanınızı da bizle paylaşmak ister misiniz?
Ben konuşmamın başında söyledim. Bu dediğim gibi insanın çocuğu gibi. Benim için bu çocuğumla eşdeğer bir proje ve bunu da abartmıyorum. Canı gönülden paylaşıyorum. Ben şu son bir aydır sürekli deneme seferlerindeyim. Dün, işte gece gündüz bir şekilde arkadaşların yoğun emeğiyle biz bu projeyi açılır kılmaya uğraşıyoruz. Biz gözyaşı döktük diyeceğim sevinçten.
Orada kısa bir parantez, evet, hemen oraya geleceğim,
Evet.
O deneme sürüşleri sırasında ufak bir aksilik olduğu yönünde de bazı özellikle internet medyasında bir iddia vardı.
Evet.
Öyle bir şey oldu mu efendim?
Deneme sürüşlerinde aksilik olmazsa zaten çok gariptir. Çünkü deneme sürüşü adı üstünde sistemlerin bir arada çalışıp çalışmadığının test edildiği dönemdir. Her projenin safahatında bu vardır. Yaparsınız inşaatını, sonra sistem, elektromekanik sistemler gelinir konulur. Daha sonra da bunlar sistem bazında önce, sonra da entegre edilerek test edilirler. Ve bu aksaklıkları görürsünüz ki bunları düzeltebilirsiniz. Çok şükür ki biz çok az sayıda aksaklık yaşadık diyeceğim. Aksaklık diyebiliyorsak onu, onlar normal süreçtir zaten.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Marmaray Proje Kontrol Müdürü Sayın Zeynep Sindel Buket. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun bizim yayınımıza konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Sayın Hocam biz az sonra devam edeceğiz ancak şimdilik efendim bu aksiyonlu, bu güzel ortamda İstanbul Boğazı'nın o güzel manzarası içinde yayınımıza kısa bir ara veriyoruz. Az sonra Marmaray özel yayınıyla yeniden karşınızda olacağız.